Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Yeni bir video ve yeni bir motosikletle karşınızdayım. Çok merak ediyordunuz acaba ne motor aldım diye. Bugün bu soruyu cevaplamış olacağız. Çok fazla tahmin vardı. Abi H iki mi aldın? Z dokuz yüz mü aldın? Versys mi aldın? Kesin Kawasaki almışsındır falan diye bir sürü tahmin geldi. Biliyorsunuz benim Kawasaki sevgim değişmez. Kanımı kessen yeşil akar. Ama <laughs> yeni motorda Kawasaki mi aldım, başka bir şey mi aldım? Göreceğiz. Emirhan biraz heyecan yaratalım mı?
Abi yaratabiliriz.
Yaratabilir miyim? Ta açmıyorum. Motor bu arkadaşlar. Bir tahmin edin. Alta yorumlara yazın. Bu motoru sürdükten sonra çok sevdim. Bu fiyata nasıl böyle bir şey verebiliyorlar? Bunları anlatacağız. Uzun uzun incelemesini de yapacağız ama bugün sadece size ne motor aldım, neden aldım, niye bunu tercih ettik, ettik diye göstermek istedim. O zaman açıyorum örtüyü. Arkadaşlar yeni motosikletim karşınızda. Biraz ters köşe yaptım biliyorum. Herkes benden Kawasaki bekliyor. Bunun incelemesini çekeceğim dediğim gibi şu an bu inceleme değil bir gösterim oldu aslında. Motosikletin bir sürü güzel yanı var. Bir, kendiliğinden Quick Shifter var motosikletin. üç sıfır var. Yapay zeka destekli. Pirelli lastiklerimiz var. Aşırı torklu, sapık bir alet. Sürekli tekere geliyor. Ayrıyeten K T M'de mesela bin euro verip açtırdığım modları bunda hazır bir şekilde aldım ben. Alkantara koltuğumuz var. Burada malzemeyi düşünmüşler, bir alan bırakmışlar ki direkt geçmesin buraya. E bu arada ayarlanabilir amortisörlerimiz de var. Ee, ön A B S'yi, arka A B S'yi kapatabiliyorsun. Traction kontrol açıp kapatabiliyorsun. Ben şu an en safe modda kullanacağım motora alışana kadar. Çünkü test motorunu sürdüm. Abire böyle tekere gidelim abi, hadi gidelim abi, basalım abi modunda. Ee, acemi işi çok da değil. Dolayısıyla kontrollü başlamak lazım. Motora alışmak lazım. Zaten rodajı var. Artık bol bol gö- göreceksiniz storylerde, videolarda. Sizlerle tanıştırmak istedim. Motosiklet adını yine siz koyacaksınız. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Motorla alakalı merak ettiklerinizi şimdiden hazırlayın. Videolarda, Instagram'da, sosyal medyadan ve YouTube üzerinden cevaplayacağım size. Orada tartışalım, konuşalım. Bu fiyata sen ne alırdın? Bence fiyata çok okey. Ha bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Aklıma sürekli geliyor, inceleme değil dedim ama bak burası da döküm motoru ne? Mal boncuk, görüyor musun? Yani bir tek şurası plastik. Yeni oyuncağımız Husky, Husqvarna svartpilen sekiz yüz bir.